Ama bu bir nasıl bir dünya olmasaydı nasıl olacaktı? Ama böyle bir olmasaydı nasıl yapacaktım bu işi? Böyle babam gibi işe gibi gitmeseydim. Ama büyüyünce nasıl olacaktım ben? Ama aman aman aman, gerçekten böyle bir televizyondan dizi çekseydim hepiniz beni izlerdiniz gibi düşünebilirsiniz. Gerçekten ama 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 böyle bir dünya olsaydı nasıl yapacaktım? Yani doğmasaydım, öyle de bir olmasaydım. Bu sınavı da geçemezdim. Anlamazdım, anlamazdım, anlamazdım. Aman aman, öyle bir şarkı olmasaydı canımı acıtırdı. Aman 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 aman, öyle bir olmasın. Aman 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 olsun. Aman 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 aman, böyle bir dünya olmasaydı. Nasıl yapacaktım bu işi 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 işi.